Evet sevgili izleyiciler, karşılaşma sonrasında Bilal Köse ile birlikteyiz. Keçiören FK takım kaptanı. Maç sonrasında güzel anlar yaşandı. Can'ın doğum gününü kutladık. Kendisine de buradan tebrik ediyorum. Yeni yaşı kendisine mutluluk ve sağlık getirsin. Sizlere de başarı dileklerimi iletmek istiyorum kaptan öncelikle. Bu maçla ilgili neler söyleyeceksin? Farklı bir maç oldu. İki kardeş takımın mücadelesini izledik. Neler söyleyeceksin?
Üçhisar Spor takımı bizim yedeklerden oluşan bir takım. Turnuvaya benim soktuğum bir takım. Rakip bulamadığımız için böyle bir sistem kurduk. Can'ın doğum günü kutlamak için böyle bir maç aldım ben. Çünkü Can'ın doğum günü kutlamak, hayır, Can'ın doğum günü kutlamak için ben bu hafta maç yapmazdım yoksa.
Hayır, Can'ın doğum gününü kutlamak için mi yoksa rakip bulamadığın için mi?
Kime maç isteği yollasak, red cevabı alıyoruz. Hiçbir şekilde anlaşamıyoruz. Yani benim emek verdiğim kadar her takım üçte birini emek verse daha güzel şeyler ortaya çıkar. Ama nedense bizim üstümüze oynanan bir şey de herkesin ağzı açılıyor. Ben bunu anlamadım. Gelin sahada konuşalım. Hiç sıkıntı yok. Coca-Cola, Cola Cola muydu? Coca-Cola muydu? Neydi?
Kolo Kolo takımı.
Cola Cola takımına gelince gençlerle konuştum. Bana kasıtlı bir şey söylemedikleri ümit ediyorum ve onlara inanıyorum. Onlara bu turnuvada başarılar diliyorum. Ama
Kaptan, maç yapacak mısınız? Bizi ilgilendiren konu o.
ben
Sizin özel hayatınızda görüşmeleriniz den ziyade
Coca-Cola takımı genç bir takım. Cola Cola takımı genç bir takım. Çok genç bir takım.
bu maçı merak ediyor herkes.
Herkes maçı merak ediyorsa biraz daha beklesin kardeş. Cola Cola ile ben bu sezon sonuna kadar maç yapmayacağım. Bunu da buradan herkese duyuruyorum. Yapmak istememin sebebi de genç bir takımlar. Sağdan soldan duyduklarına çok inanıyorlar. İnanmasınlar. Abilerini dinlesinler. Ben onlara her türlü kılavuz olurum. Takım birleştirmek istiyorlarsa takım da birleştiririm.
Üzeriz.
Her alanda, herkesle her türlü maç yaparım. Hiç sıkıntı yok. Ben buradayım. Telefonumda herkes biliyor.
Ben özel bir soru sormak istiyorum kendi özelimde.
Buyurun.
Keçiören FK takımı mı yoksa Kolo Kolo takımı mı şu anda? Güç dengesi açısından soruyorum. Sen kendin takımının da performansını biliyorsun.
Bunu canlı yayın değil de güzel bir özet yapsaydın kardeşim bu maç. Ve Seymenler maçında birkaç...
Özet görüntülerimiz var, kamera kaydımız var şu anda.
Tamam, onu paylaş kardeşim. Senin Futbolkoligtv sayfanda paylaş. Bunu oyla. Zaten hak neyse ortaya çıkar yani. Ben hiçbir şey demiyorum.
Ayrıyeten de sahada görmek istedim.
Zamanı gelince de maç yapacağız illaki. Ama ben daha çok Kolo Kolo takımı, onlar da dost takım. Hiç kimse yanlış anlamasın. Ben meydan okumuyorum. Kardeşlerimin kardeşleriymiş. Ben sonradan öğrendim. Tanımıyorum şahsen.
Dostumun dostu dostumdur diyorsun yani.
Dostumun dostu dostumdur. Aynen öyle. Yani onlarla playoff'ta, çeyrek finalde falan maç yapmak istiyorum. Daha oturmuş bir takımla gelsinler benim karşıma. Zevkli bir maç olsun. Yenmek yenilmek önemli değil. Amaç spor.
Şu an sana tat vermez mi diyorsun?
Bana rakip bulun kardeşim.
Şu anki takımlarının durumuyla alakalı.
Tat vermez demiyorum. Onlar da kendi çapında başarılı. Benim o takımda tanıdığım çok iyi insanlar var. Uğur Şahmurat olsun. İsmail abi olsun. Ben onları çok iyi tanıyorum. Onlar da beni tanırlar. Yani biz dediğim gibi komşuyuz. Aynı mahallenin insanıyız. Dosthane dışarıda maç yaparım. Futbol kulüpte gene maç yapmam.
Yani kimin güçlü olduğunu da böyle bir karar, bu benim kendi inisiyatifim, takımımın adına aldığım bir karar ve bu karar hiç önemli değil.
Kaptan neden böyle bir karar aldın sen? Yani bu maç yapmama kararı nereden geliyor? Yani ben onu merak ediyorum. Ama şu an farklı bir söylentilere sebep olabilir. Çünkü adamlar size meydan okudu. Siz özelde işi çözdük diyorsun.
Bizim hakkımızda bak, bizim hakkımızda benim hakkımda Keçiören FK takım kaptanı olarak benim hakkımda konuşan varsa bana laf yapmasın.
Bu soru işareti var kafamızda bir ton.
Sağ saat ayarlasın. Bana şu gün maçımız var gelin desin sadece. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Teşekkürler kaptan değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Tamam.